Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bu sabah birazcık erken uyandım. Dedim ki vlog çekmeye başlayayım. Dün zaten video atmamıştım. Bugün çekmeyi planlıyorum. Bakalım eğer e, inşallah akşama da video yükleyebilirim ya da yarın yüklerim, bilmiyorum. Şimdi çayı demledim arkadaşlar. Dedim ki dışarıya çıkayım, birazcık hava alayım. Rıfkı da benden birlikte geldi arkadaşlar. Dünden beri, bugün de dün de hava o kadar güzel ki tam bir bahar havası var yani. Ama sabahları çok soğuk oluyor yine, gece de soğuk oluyor ama işte sabahları hava çok güzel. Öğlene doğru özellikle hava güneşli oluyor. Dün bir de çok rüzgar vardı arkadaşlar. Dedim ki acaba yağmur mu yağacak yarın? Belki de yağmur yağar dedim. Yani gece bile yağabilirdi yağmur ama öyle olmadı. Bu sabah hava çok güzel gerçekten. Saat şu an on bire geliyor sanırım. Bakar mısınız, hava o kadar güzel ki bugün. Resmen bahar gelmiş gibi bir hava var. Zaten e, bazı çiçekler de açmaya başladı. Sümbüller falan burada. Çok güzel kokuyorlar. Bakar mısınız? Rıfkı da karıncaları kovalıyor bu sabah. <laughs> Çok güzel güneşli bir hava var yani bugün. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Denize bakalım. Denizde normal gözüküyor. Sis falan da yok bu sabah. Hava bayağı güzel yani bugün. Arkadaşlar bugün e, ne yapmayı planlıyorum? Bir market alışverişi yapacağım bugün. Yine sizler için çekerim. Okuduğum kitapların bazılarını bitirememiştim geçtiğimiz hafta. Kargolarım falan vardı biliyorsunuz. Onlarla uğraştım. O yüzden de e, yarım kitaplarım var arkadaşlar. Onları okumaya devam edeceğim. İşte öyle. Rıfkı, nereye bakıyorsun gene? Arkadaşlar aşağıdan babam geliyor. O yüzden ona bakıyor Rıfkı da. Hatta birazdan koşabilir yani, aşağıya doğru hemen fırlıyor. Evet. Bakar mısınız? Rıfkı'nın bugün keyfi yerinde çünkü hava güneşli. Değil mi Rıfkıcığım? Hava güzel bugün. Büyük ihtimalle Rıfkı da bugün dışarıda keyif çatar. Tekrardan selam arkadaşlar. Ben şimdi hazırlanırken bir taraftan da dedim kahve içeyim. Şu kahveden yapacağım. Arkadaşlar sütlü köpüklü.
Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir önceki videomda da bildiğiniz gibi market alışverişlerimi sizlerle paylaşmıştım. Aynı zamanda vlog şeklinde çekmiştim videoyu. Ee, yine aynı tarz bir video çekmek istedim bugün de. Ee, markette birkaç işim vardı. İşte bir şeyler alacaktım falan. Bunlarla birlikte dedim ki tekrar yine bir video atayım. Çünkü bir önceki videoyu sevmiştiniz, o yüzden. Bir de kargoda birazcık işim var arkadaşlar. Birkaç e, şey yollayacaktım kargoda. İlk önce kargoya gideceğim. Daha sonra yine tekrar markete gideceğim arkadaşlar. Aslında bugün BİM'e gitmek istiyordum ama A yüz bir'de genelde böyle zaman zaman indirimler çok fazla oluyor. BİM'de de oluyor ama hani A yüz bir'de daha fazla indirimler oluyor ve fiyatları bence e, BİM'e göre daha uygun oluyor. O yüzden e, önce bir A yüz bire uğrarım. Daha sonra oradan belki zaman kalırsa da BİM'e uğrarım. Yine e, çok kalabalık değilse çekim yapmaya çalışırım sizler için. Zaten eve geldiğimde de yine aldıklarımı sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Bu şekilde e, umarım bu videomu keyifle izlersiniz. O zaman ben şimdi hazırlanıp çıkıyorum arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi markete geldim. Yumurta aldım on beşli. Bunlar da bakar mısınız kırk üç lira olmuşlar. Geçen aldığımda kırk iki liraydı. Buradakileri de göstereyim. Şunlar da yetmiş dört lira arkadaşlar. Burası yetmiş altı lira alacağım. Buradan. Buradan aldım. Bir tane arkadaşlar. Yeni gelmiş sanırım. Şekerpareler. on bir buçuk arkadaşlar. Şöyle. Neymiş? Kalburbastı tatlısı. Burada da güllaçlar gelmiş arkadaşlar. Daha yirmi dokuz doksan. Abdullah Saffet kırk beş doksan. Bu da kadayıf. Kadayıf yirmi iki doksanmış. Bunlar neymiş? Şöyle.
Arkadaşlar. Ülker'in bunlar yeni çıktı herhalde. Bunlar da iki yirmi beş fiyatları. Şunlar ahududulu soslu kek gelmiş arkadaşlar. Bunlar yeni gelmiş herhalde. Arkadaşlar şu helvalar ara sıra indirime giriyor. Hmm. Arkadaşlar kahve reyonundayım şu anda. Şunlardan gelmiş. Sıcak çikolata. Yeni gelmiş bunlar sanırım. iki seksen beş. Şöyle. Burada üç lira. Bu neymiş? Şöyle sütlü köpüklü kahvelerin yenileri gelmiş arkadaşlar. Kafex. Üçü bir arada. Üçlü kahvelerden var. Tekrardan selam arkadaşlar. Ben şimdi eve geldim. Üzerimi falan değiştirdim zaten. Şimdi aldıklarımı göstereceğim sizlere. İlk olarak A yüz bire gittim arkadaşlar bugün. Oradan da BİM'e gittim. Hatta eve gelip tekrar e, aşağı indim ve oradan da işte BİM'den de birkaç bir şey daha aldım. Bunları göstereceğim sizlere. Yani bugün hem <laughs> A yüz bir hem de BİM alışverişimi göstermiş olacağım. Olarak A yüz birden aldıklarımı göstereyim arkadaşlar. Daha sonra BİM'den aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir poşetim var arkadaşlar. Hatta böyle üç dört poşet göstereceğim sizlere. üç poşet göstereceğim pardon. Şöyle ilk olarak bir tane salça aldım arkadaşlar. Salça bitmişti çokça. Domates salçasını aldım. Bu on sekiz lira falan da arkadaşlar. Diğerleri otuz sekiz lira falan da, onlar birazcık daha böyle tabii büyüktü ama zaten e, çok fazla da kullanmadığımız için şöyle bir tane almak istedim. Daha sonra diğerinden de alırım diye düşündüm. Şöyle bir tane margarin aldım arkadaşlar. Besel'in tereyağı keyfi diye. Bu da sanıyorum on altı lira falandı. Bitkisel margarin. Yine böyle hem sabah kahvaltıda e, bizimkiler yiyorlar hem de e, yemeklerde kullanmak için aldım arkadaşlar. Diğeri çok az kalmıştı. O yüzden bir tane de bundan aldım. Şöyle e, bir tane nugget aldım arkadaşlar. Piliç nugget şöyle Banvit'in. Bugün de zaten e, patates ve nugget yapacağım akşam yemeğinde. Çünkü e, çok fazla bir zamanda yok. Hani dışarı çıktım, dışarıda biraz oyalandım falan, markete gittim. O yüzden akşam yemeğini birazcık böyle pratik yapmak istiyorum bugün. Piliç nugget aldım arkadaşlar. Bu da e, yirmi lira falan da, on dokuz yirmi civarındaydı yani fiyatı. Bundan aldım bir tane. Patates kızartmasının yanında güzel oluyor arkadaşlar. Böyle akşam yemeği olarak e, servis yapabilirsiniz. Yanında isterseniz böyle pirinç pilavı ya da işte bulgur pilavı da olur. Bunlarla e, ikisi, üçünü birlikte böyle patates kızartması, işte nugget, patates, e, Patates kızartması, nugget ve yanında bulgur pilavı ya da normal pirinç pilavıyla güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bir tane üçgen peynirlerden aldım arkadaşlar. Bir süredir zaten normal peynir almıyoruz. Böyle daha iyi oluyor aslında, böyle hani sabahları e, yemek için. Bence gayet böyle pratik oluyor bunlar. O yüzden bundan aldım arkadaşlar. Bu da on sekiz liraydı. Uygundu fiyatı yani. Bunun e, başka bir markası vardı arkadaşlar. Bu e, kalper peyniri, üçgen peyniri. O da sanırım e, otuz küsür falandı fiyatı. Çok fazla yani, bence buna göre fazlaydı. E, ben bundan alıyorum genelde. Şöyle bir de yumurta aldım arkadaşlar. on beşte on beş adet aldım. Şöyle göstereyim. Bu da Ercanlar yumurta diyor. Şöyle göstereyim. İnşallah içerisinde e, sağlamdır. Yani kırık yoktur. Bakayım. Evet, sağlammış. Bu da arkadaşlar kırk üç lira olmuştu. Geçen gittiğimde kırk iki lira falandı. Her gidişimde bir lira yükseliyor yumurtalar yani. Ee, bir de e, büyük boylar vardı arkadaşlar. otuzlu sanırım. Onlarla yetmiş beş lira falandı zaten. Ee, böyle bir tane de yumurta aldım arkadaşlar. Bizim evde e, kedilerden biri yumurtayı çok seviyor. Her sabah bir tane yiyor mutlaka. Ya benden çok yumurta yediğini söyleyebilirim arkadaşlar. Daha sonra abur cubur olarak da şöyle üç tane eti puf almışım arkadaşlar. Bu poşetinden çıktı aslında. Başka abur cuburlar da aldım. Onları da daha sonra göstereceğim. Diğer çıkan poşetlerdedir muhtemelen. Şöyle üç tane e, eti puflardan aldım. Çilekli arkadaşlar. Geçen alışverişimde de göstermiştim size bundan. Bunlar, bunlardan aldığımı. E, iki tane almıştım yine böyle. İçerisi kırmızı meyveli e, çilek dolgulu arkadaşlar. Çok güzel. Yani pardon, çilekli diyordum ben. Kırmızı meyveliymiş arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Ben normalde bunların e, Hindistan cevizli olanlarından alıyordum ama bunlar yeni çıkmış. Bayağı sevdim yani bunu arkadaşlar. Bunlardan o yüzden üç tane aldım. Zaten fiyatları bir yirmi beş falandı galiba. Uygundu yani. Şimdi diğer poşetime geçtim arkadaşlar. Bu da benim <laughs> gratis poşetim. Her zaman böyle markete giderken yanıma alıyorum. Şöyle ilk olarak makarna aldım arkadaşlar. Bulgur makarna Bendo'nun. Bunlar yedi buçuk falan sanırım. İlk olarak e, bundan bir tane aldım. Kediler çok ses çıkartıyor. O yüzden videoyu çekmekte birazcık zorlanıyorum. Şöyle bir tane yine aynı markanın Bendo'nun bulgur, e, ben yine aynı markanın Bendo'nun spagetti makarnasını aldım arkadaşlar. Bunu iki üç seferde yapabiliyorum zaten. Azar azar yapıyorum. O yüzden iyi oluyor yani böyle. E, ben spagetti makarnayı da çok severim bu arada. O yüzden bundan bir tane aldım arkadaşlar. Dediğim gibi fiyatları zaten yedi buçuk falan da uygundu yani. Makarna alacaksanız en uygunu A yüz birlerde bunlar.
Daha sonra şöyle biraz salatalık aldım arkadaşlar. Yine geçen sefer aldığım çeri domatesler vardı biliyorsunuz, böyle kutularda. Şöyle kutularda satılıyordu. Yine aynısının e, salatalık, Çengelköy e, salatalığından aldım arkadaşlar. Şöyle e, pratik oluyor. Ters tutuyormuşum bu arada. E, şöyle pratik oluyor arkadaşlar. Dolaba koymalık yani. Plastik kaplarda iyi oluyor. O yüzden bundan bir tane aldım. Bu da yine yirmi T L'ydi arkadaşlar. Onun fiyatını da söyleyeyim. Normal böyle e, seçilen salatalıklardan da var tabii. Onların fiyatı da yine yirmi iki lira falandı ama ben e, böyle almayı tercih ettim. Kutularda böyle daha pratik oluyor e, dolaba koyarken. O yüzden bundan aldım. Bir de ben kahvaltılarda böyle genel salatalık, e, domates tarzı şeyleri yemeyi seviyorum arkadaşlar. Şöyle bir de arkadaşlar meyve suyundan aldım. Şöyle bu şekilde bir meyve suyu vardı arkadaşlar. Bu da sekiz lira falandı galiba. sekiz liraydı. Bayağı uygundu yani. Jus'mış markası. Daha önce denemedim arkadaşlar. Nasıl hiç bilmiyorum ama e, karışık tropik meyveli içecek diyor. A yüz birlere gelmişti. Belki görürseniz alabilirsiniz sizler de. Gayet fiyatları uygundu. Hatta bunun farklı çeşitleri var, vardı arkadaşlar. Portakallısı, kayısılısı, şeftalisi vardı yani. Karışık e, şeylerde de vardı. Hatta nar olarak bile vardı yani. Böyle uygundu yani fiyatları. Ben de aldım denemek için. Muhtemelen tekrar uğrarsam tekrar alırım diye düşündüm. Ama e, bu sefer BİM'e gittiğim için oradan tekrar dolaşamadım açıkçası. Ama eğer evim yakın olsaydı e, birkaç tane böyle almayı planlıyordum. Çünkü fiyatları bayağı uygundu. Bundan aldım bir tane arkadaşlar. Benim A yüz bir'den aldıklarım bu kadarmış arkadaşlar. Şimdi BİM'den aldıklarımı göster- göstereceğim sizlere. BİM poşetim de bu şekilde arkadaşlar. İlk olarak e, şunu göstermek istedim sizlere. Çünkü bu poşette birazcık kapağı açıldığı için dökülmüştü. O yüzden çıkarmıştım ben de. Bulaşık deterjanı aldım arkadaşlar. Şöyle Desto'nun e, Desto markasının. Bu on yedi lira falandı. E, onun da bilgisini vereyim, <laughs> fiyat bilgisini. on yedi lira falandı arkadaşlar. Bizimki de bitmişti evdeki. O yüzden aldım. Diğerlerinin fiyatları biraz daha yüksek arkadaşlar. Zaten A yüz bir'de baktım. Bazıları işte yirmi otuz lira falandı ama BİM'dekiler ucuzdu. Şundan aldım ben de. Pril'den. Normalde evet bulaşıkları bulaşık makinesinde yıkıyoruz. Hatta bulaşık tableti de alıyorum ben ara sıra ama e, böyle ara sıra elimde de yıkıyorum bulaşıkları. O yüzden <laughs> arkadaşlar bulaşık pili e, yani almak zorunlu. <laughs> Eve yani ihtiyaç olarak. Bir de şöyle sıvı sabun aldım arkadaşlar. Işıl'ın e, gül kokulu sabunundan, sı-, sıvı sabunundan aldım. Sıvı el sabunundan aldım.
Ee, bunun lavantalısı, işte zeytinyağlısı ve farklı çeşitleri de vardı. Ben gül almayı tercih ettim arkadaşlar. Bu da bunun fiyatı da on üç lira falandı. Eğer e, <laughs> almayı planlıyorsanız fiyatını da söyleyeyim dedim. Bu da on üç liraydı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu abur cuburlarımın e, neredeyse tümünü BİM'den yapmışım bu sefer. Değişiklik oldu benim için de. Şöyle bir de iki tane şöyle mamalardan aldım arkadaşlar. E, bu e, şeylerden, kedi mamalarından aldım. İki poşet. Bir tanesini hatta geldiğimde verdim arkadaşlar. Videoyu çekmeden önce, çünkü kediler çok böyle e, şey yaptılar bana. O yüzden e, durmadılar yani, rahat durmadılar. O yüzden bir tanesini onlara döktüm. Bir tanesini de sizlere göstermek için ayırdım. E, birazdan tabii bunu da veririm muhtemelen onlara. Çok acıkmışlardı çünkü. Bir tanesini de böyle e, göstermek istedim sizlere. BİM marketlerine giderseniz orada böyle e, sekiz liraya falan, sekiz liraya dokuz liraya satılıyor bu mamalardan. Evet, kedim de şu an içeriye girdi yine. Bastı yine beni. Tam mamayı anlatırken bastı ya. Böyle bir şey olamaz. Ee, bunu da arkadaşlar eğer giderseniz e, sokaktaki kedilere ya da köpeklere almak isterseniz yine onlardan alabil-, alıp e, verebilirsiniz sizler de. Eğer bahçenizde baktığınız hayvanlar varsa ya da işte e, mahallenizde falan varsa onlar için alabilirsiniz arkadaşlar. Ben genelde böyle evdeki kediler için, bahçedeki kediler için alıyorum bunlardan. İyi oluyor yani. Şimdi diğer ürünlere gelecek olursak arkadaşlar, bir de şöyle şey varmış aslında. Ee, salam almıştım bir tane. Şu piril döküldüğü için birazcık şey oldu buralar ama bunları yıkayacağım muhtemelen yine. Pınar'ın açık büfe olan e, salamından aldım arkadaşlar. Bir tane böyle kahvaltıda yemelik aldım. Bu da e, bunda fiyatı sekiz liraydı arkadaşlar. Diğer böyle hindi salamlar falan var biliyorsunuz. Daha böyle büyük olanlar. Onlar da on lira falandı. on lira küsür falandı işte fiyatları. Abur cubur almadım. Bu sefer az almışım arkadaşlar. Şöyle iki tane bu keklerden aldım. E, kaplamalı bana bir. E, kaplamalı red velvet kek diyor arkadaşlar. Bunları merak etmiştim aslında nasıl olduklarını. Sizlerle birlikte de deneriz zaten akşam. Çay saatimizde deneriz bunları. Şöyle iki tane bunlardan aldım arkadaşlar. Deneme amaçlı. BİM'e yeni gelmişti bunlar. Son olarak da dört tane Coco Star e, çikolatalardan aldım arkadaşlar. Bunların fiyatları da indirimdeydi zaten. İndirime girmişti yani. üç yirmi beş falandı galiba. Öyle bir şeydi yani. iki yirmi beş de olabilir. Tam hatırlamıyorum ama üç liraydı sanırım. Şöyle dört tane aldım arkadaşlar. Bunlar da dediğim gibi indirimdeydi eğer BİM'e gidecekseniz. Şöyle bunlardan da dört tane aldım arkadaşlar. Benim alışverişimden aldıklarım bu kadarcıktı arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Bunları falan yerleştireceğim arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz.
Selam arkadaşlar. Ben şimdi yemekleri yapmaya başladım. Şöyle makarna yapmıştım. Şimdi salata yapıyorum. Patates kızartacağım. Bir de yanına nugget yapacağım arkadaşlar. Akşam yemeği bu kadar olacak. Evet arkadaşlar, ben şimdi yemekleri hazırlamaya başladım. Kedilere de birazcık kalan mamalardan döktüm, bahçedeki kedilere. Görüyorsunuz şöyle akşam oluyor zaten, yavaş yavaş yemekleri de hazırlamaya başladım arkadaşlar. Zaten makarnayı yapmıştım. Şimdi patates kızartıyorum. Bir de yanında nugget yapacağım. Salatayı da yapmıştım zaten. Selam arkadaşlar. Çay saatine hoş geldiniz. Aslında e, çay içmeyi planlıyordum ama canım hiç istemedi arkadaşlar. Şu keki deneyecektik sizlerle birlikte, biliyorsunuz videoda bahsetmiştim. Kaplamalı Red Velvet Cake diye geçiyor. Bim'den almıştım bunu arkadaşlar. Bir de bugün A yüz bir'den aldım şu e, meyve suyunu, görüyorsunuz. Çok az bir şey kaldı. Bitti yani. Tropik meyveli meyve içecek meyveli içecek arkadaşlar. Çok güzelmiş. Çok beğendim ben. Zaten fiyatı da bayağı uygunu. sekiz lira falandı. Eğer görürseniz bence kaçırmayın. Bundan bir tane alın. Başka çeşitleri de vardı zaten. Ee, ben ondan birazcık daha içerim diye şey yaptım. Ben ondan birazcık daha içerim. O yüzden e, çay içmeyi planlamadım arkadaşlar. Ben şimdi paketinden çıkardım arkadaşlar. Şöyle kalp şeklindeymiş. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hep birlikte deneyelim. İkiye kestim arkadaşlar. Şöyle iç kısmını da göstereyim sizlere. Dış kısmı da bu şekilde. Sanırım iç keki karamelli falan değil ama tadına bakacağız şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi kekin bir parçasını denedim. Şöyle söyleyeyim. İçerisinde çilek aroması varmış. Aynı zamanda glukoz şurubu falan var. Ben böyle birazcık ahududu tadı aldım arkadaşlar. Keki çatala batırılmayacak kadar sert arkadaşlar. Dışında da beyaz çikolata var sanıyorum. Yani dışarısı farklı gördüğünüz gibi, iç kısmı da şu şekilde. Ee, bence görünüm olarak çok iyi. Ee, içerik olarak da iyi bence. Yani tadı fena değil yani. Ama keşke içerisinde böyle çikolata ya da işte ne bileyim çilek olsaymış. Yani daha güzel olabilirmiş. Ama görüntü olarak dediğim gibi güzel bence. Sadece iç kısmında böyle çikolata falan olsaydı daha güzel olurdu. Yine de bu fiyata bence, yani bence bu fiyata alınabilir, yenilebilir yani. Ben beğendim arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Sizler de denerseniz eğer yorumlarda bunu söylersiniz.
Kapanışımızı da burada yapalım arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.